Her gün her gün iş güç, telefonlar meşgul çünkü beni sorma çoktan düştüm ve de her gün. Her gün her gün iş güç, telefonlar meşgul çünkü beni sorma çoktan düştüm ve de her gün yaşıyorum düştük. Öylece güldüm attığım üçlük, Mars'tan düşmüş gibi sürtük. Trap var bize yok size türkü, bize her gün her gün iş güç. Her gün her gün iş güç, telefonlar meşgul çünkü beni sorma çoktan düştüm ve de her gün yaşıyorum düştük. Öylece güldüm attığım üçlük, Mars'tan düşmüş gibi sürtük. Trap var bize yok size türkü, bize her gün her gün iş güç. A kalite flowlarım, cebime attım sorunları. Biraz rahat takılalım, inan ki daha yorulmadım. Metafizik problemler beynimin içine gezerken her hücresinde sorunum var. Ama ben başkasına benzemem. Gecemi gündüz ettim bir sonuca ulaşırım. Yorumlarım sonunda dumanlı habere koyulur. Metresi metresine hesapladım. O yüzden geveler tonla velet, hakkımda bir sikim bilmeden daha. O yüzden karalarım bütün hesapları, sanki üstümde bulutlar var, bulutlar var.
Her gün her gün iş güç kovala, kendimi batırdım hep dumana. Değişmedi hala bak numaram. Görüşmek istersen gel konuma. Gir koluma da bir yol bul. Bizi görmeyen de mi yok mu? Bu ne hal oğlum, çapaçul. Oynamasın götün rahat dur. Voz, yesa, A kalite. Hadi sor bak bizi bir bilene. Bırakın girsinler birbirine. Arkaya bakmam sadece önüme. Voz, yesa, A kalite. Hadi sor bak bizi bir bilene. Bırakın girsinler birbirine. Arkaya bakmam sadece önüme. Kanta da aldım, kalamadı sabrım. Yapamam artık, öylece kalsın falan filansın, bu kadarsın. Yoluma baktım, pisliği tattım, kan tadı aldım, kalamadı sabrım. Yapamam artık, öylece kalsın, anca olmadığımız yerde kralsın.
Her gün her gün iş güç, telefonlar meşgul çünkü beni sorma çoktan düştüm ve de her gün yaşıyorum düştük. Öylece güldüm attığım üçlük, Mars'tan düşmüş gibi sürtük. Trap var bize yok size türkü, bize her gün her gün iş güç.